Merhaba ve hoş geldiniz. Türkiye'nin en güçlü sanayi kollarından biri olan tekstil ve hazır giyim sektörü, dijital dönüşüm ve sürdürülebilirlik adımlarıyla yenilikçi bir çağa adım atıyor. Türkiye tekstil ve hazır giyim sektörünün mevcut durumunu, karşılaştığı zorlukları ve geleceği nasıl şekillendirdiğini ele alacağız. Hazırsanız, bu heyecan verici dönüşüm hikayesini birlikte keşfedelim. Türkiye tekstil ve hazır giyim sektörünün mevcut durumu. Türkiye'nin tekstil ve hazır giyim sektörü, ekonomimizde hayati bir rol üstleniyor. Ülke GSYK'sinin yaklaşık %6,7'sini oluşturması ve imalat sektöründe toplam istihdamın %26'sını kapsamasıyla ekonomimize büyük katkı sağlıyor. Ancak son yıllarda sektörde yaşanan bazı zorluklar dikkat çekiyor. Küresel talepteki daralma ve iç konjonktürel sıkıntılar nedeniyle rekabetçilik bir miktar zayıfladı. Yine de Avrupa Birliği'nin yeşil mutabakatına uyum çalışmaları ve sürdürülebilirlik hedefleri sektöre yeni bir yön kazandırıyor. Geçiş süreci, dijital dönüşüm ve sürdürülebilirlik alanlarında yapılan yatırımlarla hızlanıyor. Dijital dönüşüm ve sürdürülebilirlik ile ilerleyen yenilikler. Dijitalleşme ve ikiz dönüşüm, sektör için yeni fırsatlar yaratıyor. Yapay zeka destekli üretim, 3D baskı teknolojileri ve talebe göre üretim gibi yenilikçi yaklaşımlar, verimliliği artırırken aynı zamanda üretim maliyetlerini azaltıyor. Bu yeni üretim modelleri sayesinde stok fazlası sorunu azalıyor ve atık yönetimi daha etkin hale geliyor. Ayrıca, sürdürülebilirlik hedefleri doğrultusunda geri dönüştürülebilir ve çevre dostu malzemelerin kullanımı yaygınlaşıyor. Blockchain teknolojisiyle de tedarik zincirinde tam şeffaflık sağlanması, tüketicilerin güvenini artırarak sektöre olan ilgiyi canlandırıyor. Nanoteknolojinin tekstilde açtığı yeni çağ. Nanoteknoloji, tekstil sektöründe çığır açan yeniliklere imza atıyor. Kumaşlara eklenen nanoparçacıklar, gözle görünmeyecek kadar küçük olmasına rağmen ürünlerin performansını ve özelliklerini ciddi anlamda etkiliyor. Örneğin, hidrofobik nanopartiküller sayesinde su ve leke tutmayan kumaşlar üretilirken, gümüş nanopartiküller kullanılarak antimikrobiyal ve koku önleyici kumaşlar elde ediliyor. Bu özellikler, tüketiciye daha hijyenik ve kullanışlı ürünler sunuyor. Ayrıca, UV koruyucu kumaşlar güneş ışınlarından koruma sağlarken, termoregülatör kumaşlar soğuk ve sıcak hava koşullarına uyum sağlıyor. Gelecekte sektörü şekillendirecek 5 büyük devrim. Önümüzdeki 5 yılda tekstil ve hazır giyim sektöründe yaşanması beklenen büyük devrimler var.
Dijitalleşmenin getirdiği yeniliklerle birlikte, talebe göre üretim modelinin yaygınlaşması, stok fazlası sorununu azaltarak atık yönetimine katkı sağlayacak. Öte yandan, sürdürülebilir malzeme kullanımı ve karbon ayak izini azaltma hedefleri sektörde artık vazgeçilmez unsurlar arasında yer alacak. Tüketicilerin alışveriş alışkanlıkları da dijitalleşmeyle birlikte değişiyor. İmalat sektöründe dijital iş modeli inovasyonu. Dijital dönüşüm yalnızca verimliliği artırmakla kalmıyor, aynı zamanda sektörde yeni iş modelleri geliştirilmesine olanak tanıyor. Endüstri 4.0'ın sunduğu yapay zeka, veri analitiği, dijital ikiz ve bulut hizmetleri gibi teknolojiler, imalat sektörüne büyük yenilikler getiriyor. İmalat sektöründe inovasyon, sadece süreçlerin dijitalleşmesiyle sınırlı değil, aynı zamanda yeni ürün ve hizmetler sunarak tüketici beklentilerini karşılamayı da hedefliyor. Söylem becerilerinin iş yaşamında önemi. Tekstil ve hazır giyim sektöründe dijitalleşmenin yanı sıra, liderlerin sahip olması gereken iletişim becerileri de ön planda. Profesyonel dilin kullanımı, etkin dinleme ve beden dilinin doğru yönetilmesi, sektördeki liderlerin başarıya ulaşmasında önemli rol oynuyor. Etkili söylem becerileri geliştirmek, yalnızca iş içindeki verimliliği artırmakla kalmıyor, aynı zamanda liderlerin ekiplere ve paydaşlara daha etkili bir şekilde hitap etmesini sağlıyor. Dijital CEO ve Liderler Zirvesi. Son olarak, sektörün geleceğini şekillendiren bir başka etkinlik olan 6. Dijital CEO ve Liderler Zirvesi'ne değinelim. Bu zirve, Türkiye'nin en büyük 100 şirketinin yöneticilerini bir araya getirdi ve dijital dönüşümün sektöre nasıl entegre edilebileceği tartışıldı. Zirvede, Microsoft Türkiye Genel Müdürü Levent Özbilgin'in yapay zeka uygulamalarının yaygınlaştığını belirttiği açıklaması oldukça dikkat çekiciydi. Türk Telekom da fiber ağlarını mobil teknolojilere entegre ederek yeni bir fiber mobilite çağı başlattı. Hoşça kalın ve gelecek bölümlerde görüşmek üzere.